Gelmeyin ne olur. Gelmeyin üstüme. Ben, ben de değilim bu aralar. Saracak gibi deşmeyin yaralarımı. Bırakın kanasın içten içe, gizlice. Acımayın yine de acınacak halime. İstemem, etmeyin beni teselli. Ben dökerim gözyaşlarımı, dökerim katran karası gecelere. Ne olur sevmeyin beni. Hep sevginiz yaktı zaten canımı. Hep de seviyorum diyenler kırdı şu camdan yüreğimi. Söylesenize, kaç kere kırılır insan? Kaç kere kanar aynı yerinden? Kaç yalnızlıktır söyleyin, kaç yalnızlık? Canından çok sevmenin bedeli. Şimdi baharlar gelse neye yarar? Kışları yaşayan gönlüme. Hiç mi yüzü gülmez insanın? Hiç mi şu kısacık ömründe? Yalnızım, hem de çok yalnızım. Ne başımı koyacak bir omuz, ne sırtımı dayayacak bir duvarım var. Ne derdimi dinleyecek kimsem, ne içimi dökecek sırdaşım var. Dokunma bana, dokunma ne olur. Ağır gelir zaten bu can bu bedene. Bir ömür ağlar mı be insan? Bir ömür ağlar mı? Seviyorum deyip de gidene. Şimdilerde yalnızlıklarımın içinde bile yalnızım. Şu koca dünya sanki dar bana. Hep umutla bakarken yarınlara, attılar acımadan en dipsiz kuyulara.
Artık mahşere bıraktım ben tüm alacaklarımı. Çok gördüğünüz gülmeyi, karşılıksız sevmeyi ve tüm hayallerimi mahşere bıraktım. Bedduam yok kimselere. Yaşattığını yaşasın yeter. Hiç sevmedi sayın beni de. Sevmek buysa eğer, sevmek buysa eğer. Yalnızım. Hem de çok yalnızım. Çok yalnızım.